Saygıdeğer basın mensupları, hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün ilk defa bir toplu bir basın önünde bir basın bildirisi yapacağız. İlk defa yapıyorum böyle bir şey. Fazla da vaktinizi almamak adına kısa olarak biz neler yapıyoruz, bakanlığımız neler yapıyor, o konuda bilgi vermek istiyorum. Sanayi Teknoloji Bakanlığı dediğimiz zaman ülkemizdeki sanayi yatırımlarının ve gelecekte hangi sanayi yatırımlarının projeksiyonunu çizmek, stratejilerini belirlemek ve bu noktada hem envanter çalışmalarını yapıyoruz hem de ülkemizde hangi sanayi yatırımlarının öne çıktığını belirlemek adına sanayi envanter çalışmalarında bulunuyoruz. Bununla birlikte yine bu projeksiyon çerçevesinde bilim ve teknoloji alanında da yaptığımız faaliyetleri bakanlık olarak yürütmekteyiz. Ben İl Müdürlüğü olarak neler yaptığımıza geçmeden önce fazla vaktinizi almayacağım, sizi de sıkmayacağım. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı neler yapar, hangi kurumlar vardır? Az önce de aşağıda bahçede bahsetmiştim. İl Müdürlüğü olarak Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü, Taşra Teşkilatı yönetmeliğinde belirtildiği gibi il müdürlükleri var. Yine bakanlığımıza bağlı KOSGEB, TS, Kalkınma Ajansı, KOP İdaresi, TÜBİTAK, TS ve Patent gibi kurumlar da bizim bakanlığımıza bağlı. İl Müdürlüğü olarak biz hem sanayi yatırımlarının izlenmesi, değerlendirilmesi ve OSB'lerin kurulma noktalarında ve denetim noktalarında faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Aynı zamanda diğer kurumlarımız ise, az önce İl Müdürlüğü'nün dışında saydığımız kurumlar ise destek mekanizmaları diyebiliriz. Ben öyle tarif ediyorum. KOSGEB, Kalkınma Ajansı, KOP İdaresi, AİLEM gibi, TS gibi, Patent Ankara'da, Taşra'da yok. TSM var ama bunlar da yine TÜBİTAK bir büyük kurum olarak, TÜBİTAK da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olarak destek mekanizmaları vermektedir. Şimdi İl Müdürlüğü olarak biz ne yapıyoruz? Ben dört başlık altında topladım. Bir tanesi sanayi sicil işlemleri. Nedir bu sanayi sicil işlemleri? İmalat sektöründe faaliyet gösteren sanayi işletmelerinin kayıt altına alınması ve bu kayıt altında aldığı belgelendirme işlemlerini yapıyoruz. Bu belgelendirmenin sonucunda da sanayi Yaklaşık %22 civarında bir enerji indirimi faydamız oluyor. Direkt faturadan %22 indirim oluyor. %20'si direkt elektrik indirimi, %2 de TRT payı dediğimiz şeyi imalat sektöründe faaliyet gösteren, yani sanayi sicil belgesi olan firmalar TRT payını ödemiyor. Yani %22'lik bir enerji indirimi oluyor. Diğer taraftan tabii ihalelere katılırken sanayi sicil belgesi isteniyor büyük firmalardan. Bir ihaleye girecekse kamu ihalelerine buna benzer destekler, faydaları var sanayi sicil belgesinin. Ve sanayi boyutuyla da envanter çalışmasında otomatik olarak bu belgelendirmeyle birlikte çıkmış oluyor. Şu anda 627 tane sanayi işletmemiz faaliyetini gösteriyor. Şu anda 248 tanesi organize sanayi bölgesinde ve bunun geri kalanı da dışarıda, Ortaköy ağırlıklı olmak üzere. Birinci faaliyetimiz bu. Tabii sanayi sicil belgesiyle birlikte OSB'deki yatırımları da izliyoruz biz. Ben bu sunumlara yansıtmadım ama fazla da sıkmamak adına. Evet, burada destekler. İkinci faaliyetimiz yine biz dediğimiz gibi biz İl Müdürlüğü olarak direkt destek veren bir kurum değiliz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yürüttüğü faaliyetlerindeki denetim mekanizmalarının en büyüğünü biz oluşturuyoruz, il müdürlükleri. Nedir bu? Evet, ikinci başlığa geçiyoruz. 3516 sayılı Ölçü ve Ayar Kanunu 1958 yılındaydı tahmin ediyorum. Çok eski bir kanun. 1958 yılından beri Ölçü ve Ayar Kanunu tüm aklınıza gelen ne kadar ölçü ve aletleri varsa bunların muayenesi. Şimdi ölçü ve ayar kanunu kapsamında tüm ölçü aletlerinin denetimleri il müdürlüğümüz tarafından yapılıyor. Fakat 2020 yılının başından beri bazı değişiklikler oldu. Onları söyleyeyim. Burada petrol istasyonlarındaki pompalar, teraziler, kantarlar, keza şöyle söyleyeyim, kantarlar, teraziler, büyük şeyler, takometreler biliyorsun otobüslerdeki, bir de taksimetreler. Bunlar tüm ölçü aletlerin denetimleri ve muayenesi bizde yapılıyor. İl müdürlüğümüz tarafından yapılıyor. Nedir bu? Bunlar yaklaşık 83, 183 petrol, öyleydi değil mi Mehmet? 183 petrol. Daha 183 petroldeki bütün pompaların ve kantarların yine büyük ölçekli kantarlar ve küçük ölçekli olmak üzere kantarların muayeneleri ve denetimleri bizim tarafımızdan yapılıyor. Yalnız 2020 yılının başından itibaren muayene işlemleri, yani damgalama işlemleri büyük kantarlar, 2 ton üzerindeki kantarların TS Müdürlüğü'ne verilmiştir. TS Müdürlüğü muayenelerini yapıyor. Biz ama denetim mekanizması yine bizde. Yani il müdürlüğü olarak sonra denetliyoruz. Muayenesini yaptırmayan her bir ölçü aletinde yine 3516 sayılı kanun çerçevesinde, yasal mevzuat çerçevesinde işlem yapıyoruz. Bu neden bunları yapıyoruz, ölçü aletlerini? Biliyorsun hak denen bir şey var. Dinimizde de bu geçerli. Hiçbir hem vatandaşın hem de işletme sahibinin hakkını yememek için aletin doğru ölçüp ölçmediğini, bugün bir petrol alıyorsunuz değil mi? 30 litre petrol alıyorsunuz. Acaba doğru mu? Yani onun gönül rahatlığıyla doğru olduğunu inanabilirsiniz. Neden? Bütün pompalar muayeneden geçiyor. Sürekli muayene edilir. Bu denetimlerle birlikte aynı zamanda şikayet üzerine yapılan denetimlerimiz de var. Yani bir kişi petrolden almış işte veya LPG almış, işte az verdi, çok verdi diye şikayet üzerine bize geliyor bazen. Biz onun üzerine denetimlerimizi yapıyoruz. Bir sıkıntı yok ama biz yine de görevimizi yapıyoruz o noktada. Diğer taraftan üçüncü konuya geleceğim. Yine üçüncü konuda 2006 yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesinde kurulan piyasa gözetimi ve denetimi faaliyetleri. Nedir bu? Yaklaşık 2600 çeşit ürün, sanayi ürünleri yalnız, sanayi ürünlerinin piyasaya arzı noktasında mevzuata uygun olup olmadığının denetlenmesi. Bu da Avrupa Birliği mevzuatları çerçevesinde denetlenme mekanizmaları kurulmuş ve bakanlığımızın denetimine verilmiştir. Burada tabii 8 kategoride denetimler yapıyoruz ama 1600 çeşit ürün var burada. Bu 8 kategori dediğimiz elektrik aletlerinden tutun asansöre kadar sanayi ürünlerinin denetlenmesini yapıyoruz.
En önemli denetim mekanizmalarından bir tanesi Aksaray'da yıllardır da uğraşıyorduk ama Aksaray Türkiye ortalamasına baktığımız zaman çok iyi konumda olan asansör denetimleri. Yaklaşık 4500 tane, şu anda göremiyorum ama şeyleri, 4500 tane değil mi? 4500 tane asansör var. Bu 4500 asansör her yıl periyodik muayenesi yapılır. Fakat biz de denetim noktasında devreye giriyoruz. Periyodik muayenesini de bakanlığımızın onaylanmış kuruluşu olan bir firma, ki bunu da belediye belirliyor. Hangi firmayla anlaşırsa Aksaray Belediyesi tarafından AYK dediğimiz, hepinizin başına gelmiştir. Apartmanlarda kalıyorsunuz. Muayeneleri yapılıyordur asansörlerin her yıl. Genel muayeneleri. Bunları belediyelerin onaylanmış kuruluş tarafından muayeneler yapılır. Herhangi bir kırmızı etiket olduğu zaman firma kırmızı etiketi vuruyor AYK. AYK'nın kırmızı etiket vurduğu asansörler belediye tarafından mühürlenmesi gerekiyor. Mevzuat çerçevesinde.
Yani tehlike yani.
Belki kırmızı etiketli çok asansöre biniyorsunuzdur. Onu biz de farkındayız. Biz de biliyoruz. Belediyeye o konuda çok uyarı yaptık. Ama bu tahmin ediyorum bir yıldır falan kırmızı etiketli pek asansör yok tahmin ediyorum. Eskiden kullanılıyordu. Vardı, biliyorduk. Bu noktalarda hem asansör olsun diğer mevzuat çerçevesinde yine cezai işlem uyguluyoruz tabi. Asansörlerde eğer bir kırmızı etiketli, bütün herkesi ilgilendirdiği için söylüyorum, kırmızı etiketli asansörü eğer kullanılıyorsa bir apartmanda, muayenesini yaptırmadıysa, apartmanda yönetici yoksa her bir daire sakinlerine bir ceza işlemi uygulanıyor. Ama Aksaray'da biz onu yapmadık. Yani hemen hemen bütün apartmanlarda yönetici var. Yönetim olduğu zaman yönetime ceza işlem yapıyoruz. Mevcut onaylanmış kuruluşa bile biz ceza işlem yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Onaylanmış kuruluş da insanların sağlığı ve malını korumak adına düzgün denetim, düzgün muayenesini yapması için onlara da zaman zaman uyarılar ve onların da denetimlerini biz yapıyoruz. Ceza işleminde birkaç kere uyguladık değil mi Mehmet? Yani AYK'ya bile ceza uyguladık. Yani belediyenin firmasıymış diye biz herhangi bir ayrıcalık uygulamıyoruz. Bundan sonra da uygulamayız zaten. Çünkü orada insanlarımız asansörü kullanıyor. Dördüncü faaliyetimiz olarak da piyasa gözetimi denetiminde şunu da söyleyeyim. Hepiniz belki zaman zaman beyaz eşya alıyorsunuzdur değil mi? Şimdi beyaz eşyada bir etiketleme olayı vardı.
AA değil mi? Enerji etiketi, yani enerji tasarrufu ve enerji kullanabilen beyaz eşyaların bu etiketler AA'lar dediğimiz şeyler kaldırıldı. Haberiniz olsun. Bundan sonra herhangi bir beyaz eşya alırken sunumda da yansıdı. Bu AB şeklinde değişti. Yani 3A değil de orada hemen
D'ye düştüler müdürüm bunlar. A plus plus olanlar, 3 plus olanlar D'ye düştü.
D'ye. Yani bunlar bu da Avrupa Birliği mevzuatında, Avrupa Birliği'nde de bir değişiklik oldu. O etiketler değişti. Alacağınız zaman beyaz eşyacıya sorabilirsiniz. Kardeşim bak bu etiketler eski. Siz neye göre ürettiniz? Bütün beyaz eşyacıların hepsine bilgi verildi zaten. Onlar da zaman zaman ilgili üretim yerlerinden etiketler gelip iliştirilecek. Bunlar da neden? Üretim noktalarında da denetimler yapılıyor. Hadi bizim burada beyaz eşya üretimi yok ama bugün bir Eskişehir'de, Vestel'de Sanayi Teknoloji İl Müdürlüğü tarafından üretim kademelerinde denetimler de yapılıyor. Onun için alırken de vatandaşlık görevi olarak da bu etiketlere de bakmanızı rica ediyorum. Yani bu yeni başladı. Belki şu anda bulamazsınız ama bunları etiketleri iliştirmek zorunda satıcılar. Yine biz hazır ambalaj denetimi dediğimiz marketlerden hazır paketli mesela yarım kiloluk, bir kiloluk işte yoğurtmuş alıyorsunuz ayran gibi değil mi? Ürünler alıyorsunuz. Bunların gramajları, etiket ve gram miktarlarının denetimlerini yapıyoruz. Yani şimdi adam 1 kilo vermiş ama çok ceza da yazdık. 1 kilo diyor satıyor, 950 gram geliyor. 50 gram senin hakkını yiyor. Yani onun için bu denetim mekanizmalarında da vatandaşın hakkını da yedirmemek adına hem işletmeyi koruyacağız hem vatandaşımızı. O denetimlerde her yıl sürekli yapılır. O hazır ambalajlı ürünler aklınıza ne gelirse yani marketten alıyorsunuz haliyle. Onların denetimleri yapılıyor gönül rahatlığıyla. Gramajlarda hiçbir sıkıntı yok. Onun artı eksi toleransları var tabi. O sınırların dışına çıktığı zaman gerekli ceza işlemi de uyguluyoruz marketlere. Yine bunun dışında esas bizim faaliyetlerimiz bunlar. Bunun dışında tabii OSB kuruluşları olsun, küçük sanayi siteleri, ben onları şeye yansıtmadım. Size de fazla sıkmamak adına. Gülağaç Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifi var. 4 yıldır uğraşılıyor. Bu senenin sonunda bitiyor. Bakanlığımızın kredi desteğiyle, %1 faizli kredi desteğiyle 40 kişilik, 39 kişilik bir küçük sanayi sitesi kuruluyor. Onun da sonucuna bu sene sonu bitiyor. Binalar şimdi bitti. Çevre düzenlemesi falan yapılıyor. O da Gülağaç ilçemize hayırlı olsun şimdiden.
Bunun dışında tabii çok değişik faaliyetlerimiz var. Çok spesifik işleri yapıyoruz biz il müdürlüğü olarak. Biraz da o yüzden vatandaşların bilmediği noktalar, az önce bahsettiğimiz 3 noktada vatandaşlarımız çoğu bilmez. Petrol denetimleri olsun, hazır ambalaj denetimleri olsun, 1600 çeşit ürün üzerindeki üretim mevzuata uygun üretilip üretilmediğini, bunlar hepsi can ve mal güvenliği noktasında sıkıntı varsa, mevzuat dışında bir üretim varsa toplatma kararı veriyoruz. Mesela il müdürlüğümüz tarafından da denetimi yapılıp toplatma kararı verilen bir ürün ocaktı değil mi Mehmet? Ocak. Set üstü ocağı Aksaray'da tespit ettik, bakanlığa bildirdik. Bakanlık tüm Türkiye'ye il müdürlüklerine talimatını gönderdi. Ne kadar ocak varsa Kayseri üretimiydi. Cezayı da yedi. Onları toplatma kararıyla birlikte kaldırıldı. Yani güvensiz olduğu için bu tür faaliyetlerimizi yapıyoruz. Bunun dışında irili ufaklı tabii faaliyetlerimiz var ama onları sizleri sıkmak da istemiyorum. Bizim üç ana başlığımız dediğimiz. Yine teknoloji alanında onu da bahsedeyim. Belki yakın zamanda çıkacaktır. Teknoloji alanında kamu üniversite sanayi işbirliği kurulları oluşturulmuştu il müdürlüğümüz bünyesinde. Nedir bu? Sanayimizin gelişmesi ve kurumsal yapıya bürünme ve kalıcı bir ekonomik yapıya bürünmesi için üniversiteyle işbirliği faaliyetlerinin yapılması için teşvik ettik. Bu noktada nedir? Ar-Ge çalışmaları, Ar-Ge faaliyetlerinin yoğunlaşması için biz teşvik ediyoruz. Bu noktada bakanlığımızın destekleri var ama il müdürlüğü üzerinden yürütülmüyor bu destekler. TÜBİTAK tarafından veya bakanlığımız tarafından biz yönlendiriyoruz. Aksaray'da da iki tane Ar-Ge merkezi kuruldu son yıllarda. 4-5 yıldır iki tane Ar-Ge merkezi, 2-3 tane daha firma şu anda çalışmalarını yürütüyor. Pandemi süreciyle biraz süreç uzadı, ötelendi. Fakat bu yıldan sonra devam edecekler. Bununla birlikte yine bizim de faaliyetlerimiz alanından bir tanesi de yeni üzerimize görev verilen bir teknokent dediğimiz teknoloji araştırma merkezleri, yani üniversite bünyesinde teknokentler kuruluyor. Burada üniversite firmalar yaptığı Ar-Ge'leri, Ar-Ge çalışmalarını üniversiteyle birlikte yürütüyor ve bunların üretime dönüşmesi, yani parasal değere dönüşmesi için faaliyetler başlayacak. Ne zaman başlayacak? Şimdi üniversitemiz binasını yapmaya tahmin ediyorum, yeri belli. Üniversite bünyesinde kurulacak. Biz onların ruhsatlandırma işlemleri de bize yüklendi.
Onu da biz yapacağız. Yılbaşından sonra tahmin ediyorum. En önemli faaliyetlerimizden bir tanesi de bu. Bu nedir? Hem üniversitemizin gelişmesine hem de sanayimizin gelişmesine büyük katkı sunacağını düşünüyorum. Burada tabii sanayi boyutuyla Aksaray gerçekten TR 71 bölgesinde son 10 yılda çok hızlı büyüyen bir ilimiz. Fakat şunu da ifade etmek isterim ki çok büyük firmaların olması büyük bir avantaj bir noktada. Çünkü Aksaray'ımızdaki sanayicilerimizin birçoğu kurumsal kimlik sahibi olmadığı için üretim noktasında da sıkıntı çekiyorlar. Bu da nedir? İşte işletmelerin kısa süre içerisinde kapanmasına neden oluyor. Bu da tabii üzücü ama OSB noktasında baktığımız zaman Türkiye'de şu anda OSB, şöyle rakamları size vereyim. Biz Türkiye'de şu anda OSB büyüklüğü olarak 14. olmamız lazım. Son eğer bir değişiklik yoksa Türkiye'de 14.'yüz. İşletme sayısı olarak da tabii 248 ama şu anda yaklaşık 400'ü geçecek önümüzdeki sene. Neden geçecek? Çünkü 3. genişleme alanı dediğimiz, belki duymuşsunuzdur basından. O da şu anda tahsis edildi ama yerler tabii binalar yapılacak. Üretim faaliyetlerine geçtiği zaman yaklaşık 20 bin kişinin çalışmasına imkan sunacağız. Şu anda 12.500 kişi OSB'de çalışıyor. Belki 20 bini de geçecek. Büyük tekstil fabrikalarının da gelmesi bekleniyor buraya. Bunların da tabii OSB Müdürlüğü her ne kadar büyütsek de biz de bunların izleme ve değerlendirmesini veya atıl kalan yatırımların izlemesini biz yapıyoruz. Bakanlığımıza bildiriyoruz. O konuda neler yapılabilir, nasıl çözüm bulunabilir diye firmalara yardımcı oluyoruz. Evet, kaç dakika oldu? Ben fazla sıkmamak adına 20 dakika fazla sıkmamak adına kısa kestim.
20.
Biraz da soru cevap şeklinde olursa daha iyi olur diye düşünüyorum.